Değerli basın mensupları ve değerli vatandaşlarımız, öncelikle dün Ankara'da e, saldırıya uğrayan, vefat eden e, vatandaşlarımızın e, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz. E, yerleri cennet olsun. Bizim derdimiz bu ülkede huzur, barış. Biz bunu istiyoruz. Bugün de bunun için buradayız. Aynı zamanda biliyorsunuz özel hastanelerde bebeklerimiz, on iki tane bebeğimiz para uğruna bile bile ölüme sevk edildiler. Ee, kamuoyu bilsin, duysun, özellerin e, sağlığımıza ne kadar zararlı olduğunu, bunu bugün de Yalova'daki Emek ve Demokrasi Güçleri olarak bir daha basın yoluyla duyurmak istiyoruz. Sağlıkta dönüşüm programı toplum sağlığı tehdit ediyor. Bebeklerimizin yaşamlarına kastediyor. Birlikte değiştireceğiz. A K P'nin üç Kasım iki bin iki iki bin ikide tek başına iktidara gelmesiyle hız kazanan sağlıkta dönüşüm programı topluma yarar sağlamaktan uzak, para odaklı ve özelleştirmeci bir yapıya bürünmüştür. Bugün geldiğimiz noktada bu programın sadece toplum sağlığına değil, en savunmasızları, savun, savunmasızlarımız olan bebeklerimizin yaşamlarını bile tehdit ettiği ortadadır. Özel hastane yoğun bakımlarında yaşanan bebek ölümleri bu vahim gerçeği gözler önüne sermiştir. Özele değil, kamuya yatırım.
Özele değil, kamuya yatırım.
Özele değil, kamuya yatırım. Sağlıkta dönüşüm programı sağlık hizmetlerini metalaştırmış, kar amacı güden bir sağlık sistemine dönüşmüştür. Bu programın sonucu olarak kamu hastanelerinde yetersiz personel ve altyapı sorunları artmış, koruyucu sağlık hizmetleri geri plana atılmış ve özel hastaneler teşvik edilmiştir. Toplumun geniş kesimlerinin sağlık hizmetlerine erişimi giderek zorlaşmış, özel hastaneler ise halkın sırtında kar elde etme mekanizmalarına dönüşmüştür. Sağlıkta ticaret ölüm getirir. Sağlıkta ticaret ölüm getirir.
Sağlıkta ticaret Ölüm getirir.
Son dönemde özel hastane yoğun bakımlarında yaşanan bebek ölümleri sağlıkta dönüşüm son dönemde programı insan hayatını nasıl değerleştirdiğinin en acı kanıtıdır. Bu katliamın sorumluları yalnızca bir avuç sağlık personeli değil. Bu sistemi dayatan, denetim mekanizmalarını çalıştırmayan ve kar için insan yaşamını hiçe sayanlardır. Sermayeye değil, sağlığa bütçe.
Sermayeye değil, sağlığa bütçe. Sermayeye değil, sağlığa bütçe.
Özel hastaneler kamulaştırılmalı ya da sosyal güvenlik kurumları ile yapılan anlaşmalar iptal edilmelidir. Sağlık hizmetleri toplumun her kesimine ücretsiz, nitelikli ve erişilebilir olmalıdır. Koruyucu sağlık hizmetlerinde öncelik vermeli, toplum temeli birinci basamak hizmetleri güçlendirmelidir. Performansa dayalı ücretlendirme kaldırılmalı, sağlık emekçilere insanca yaşayacakları bir temel ücret sağlanmalıdır. Kamu hastanelerinde istihdam açığı derhal kapatılmalı, liyakatsiz yöneticiler görevden alınmalıdır. Bebek ölüm, ölümlerinden sorumlu olan tüm bürokratlar ve hastane yöneticileri yargı önüne çıkarılmalıdır. Bebeklerimizin ölümüne yol açan bu sağlık politikalarını kabul etmiyoruz. Ankara'da en yetkili mak- makamlar başta olmak üzere tüm sağlık kurumlarının önünde bu katliamı protesto ediyoruz. Kamuoyuna sesleniyoruz. Bu adaletsizliği örtbas etmelerine izin vermeyeceğiz. Toplumun sağlığını kara kâra kurban edenlere karşı birlikte mücadele edeceğiz. Başka bir sağlık sistemi mümkündür demeye devam ediyoruz.